Happy Glass oynayacağız. Happy Glass'ta ben öğretim falan geçmiştim. Birkaç bölüm geçtim. Böyle Happy Glass. Hadi ya, geçemedik arkadaşlar. Tüh ya. Bundan da olsa. Şimdi arkadaşlar bardak da düştü. Olmadı olmadı. Şimdi olur olur. Bunlar kolay bölümler. Şimdi Happy Glass oynayacağız zaten. Bu dolunca ne olacak onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar Happy Glass. Evet, bu ne? Ha, orada öğrettim ama çok kolay. Şuradan öğretim yapabiliyoruz. Yenemediğimiz bölümleri öğretimle geçeceğiz. Basalım. Olmadı ya. Onun gibi bir şey ama. Cidden onun gibi bir şey. Nasıl bir şey olabilir sence arkadaşlar? Şöyle bir şey olabilir mi? Aynen böyle bir şeymiş. Şimdi yine doldu bu. Bakalım şimdi. Nasıl artık? Ne? Sonra bak. Aynen az bir tane olsaymış kaçıyormuş arkadaş. Ya. Ben evet hep çarpıya bakıyorum. Şöyle şuna basalım bakalım ne varmış. Bu ne? Aha, bardak alabiliyoruz. 2000 elmas kalemler. 2000 elmas. Arkadaşlar nasıl alacağız peki? Su damlaları ne kadar pahalı arkadaş. Peki nasıl para kasacağız? Evet, bu zor gibi bir şey. Aa, kolaymış. Ona bastım, şimdi zorlanacağız bence. Benim. Aa, yine doldu. Bas.
3 elmas. <clears throat> Bas. Önce ben DM amaç olsun. Bakın mesela şöyle bir şey herhalde. Aha oldu arkadaşlar. Vallahi oldu Happy Glass'ta. Şov yaptım arkadaşlar. Oo, aslında öyle bir şey çok zor. Allah Allah, neyse baştan çıkın mı diyor. Yok. Ona basmadım ki. Böyle mi oluyormuş daha kolayı? Kolayına bakın arkadaşlar ya. Cidden nasıl bir şey bu ya? İnşallah hata vermez reklam. Arkadaşlar hep reklam, hep reklam. Biliyorsunuz siz de hep reklam, hep reklam veriyorlar. Ya bu ne şimdi? Kolayın kolay oyun. Hadi bas ama. Arkadaşlar basıyorum yine reklam çıkıyor. Basıyorum yine reklam. Bakın şimdi onun yükleme şeyi çıkacak. Basıyorum. Aha. Şöyle bir şey. Dene 1 2 3. Bunu götürmemiz lazımmış. O topları bir yere götüreceğiz galiba arkadaşlar. Şöyle bir şey. Deneme 1 2 3. Toz, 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 toz. Aha! Ama şey gitti ya. Yok. Baştan başlatacağız. Ne saçma oyun. Hı. Aha. Neyse o 2 yıldız olsun. Yapacak bir şey yok. Bu kolaydı. Ne oldu arkadaşlar ama? Ama bu ne? Ne zorlamışsın. Hayır, hayır, hayır. Püh, buldum ama. Yolunu buldum. Evet. Aha. Kesin öyle bir şey. Bu var ya, bu çok zor. Az önceki yıldız oldu ama. Tüh. Yapacak bir şey yok artık. Ha? Ya.
Deneme 1 2 3. Yok olmadı. Az bir oldu bir tek. Tüy üzgün bardak. Öyle. Hop kaldı. Hadi geçmiş olsun. Arkadaşlar bu çok zormuş. Nasıl bir şey? Bayrak demir güç. Bam bam bam. Nasıl bildim ama arkadaşlar. Çok kolaymış aslında. Anca da bitecekmiş. Bakın illa şey yapacağız arkadaşım ya. Arkadaş çık. Oradan çıkıp biraz sileyim şunu bir. Sil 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 sil. Evet arkadaşlar sildim. Happy Glass'a yine girelim. Reklam reklam çıkmaz. Kendi olup bitecek işte. Aha. Yak. Hepsi oraya dizildi. Arkadaşlar hepsi oraya dizildi. Acaba şöyle. Deneme 1 2 3. Evet doğruymuş. Hadi biri bitti. Hadi. Aha ikisi de bitti. Oo bu zordu bak ama. Cidden öyle bir şey diyecekti. Bakalım mı arkadaşlar? Öyle bir şey miymiş? Yok. Kendi yapıyor ama. Tam çıkınca bedava. <clears throat> Bir çarka basalım bakalım. Ha, çark çıkmadı yani. Böleceğim ben. Şıp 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 şıp. Hop. Hepsi gitti. Bardağı ayakta tutacak bir şey. Hadi ya o kadar uğraş uğraş riske git. Hop cumhurlop.
Yo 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 yo, gitme. Gitme. Belki de şöyle. Belki böyle bir şey. Yok. Onun biraz ilerisini yapmamız gerekiyor. Bardağı düz tutacak bir şey. Aha. Ola ola oldu. Ola ola oldu. Bas bas bas. Bir şey çıkacak. Tamam tamam. Kimin aklına gelir abicim bu ya? Evet, tutamaz ki ama. Ya cidden öyle var. Aha çark çıktı videoyla. Ya çok. Aha buradan para alınıyor. Hadi oğlum inşallah para çıkar. Aha vallahi para çıktı. Bunların hepsi para. Şunların hepsi para. Bunlar ne onun? Şaka da şaka, şaka da şaka, bana ne? Aa, bitti. Neden öyle bir şey yapma diyecekti bilmiyorum. Ya dur dur. Kolay. Ama yaptım. Ama yaptım. Bu ne? Bu ne şimdi? Ne olacak be? Aha da böyle olacak. Ya niye düşüyor arkadaşlar ama? Neyse. Bak. Tamam ben de yapıyorum abi. Yani ben de yapıyorum. O kadar mı düz olması lazım? Hileci gerçek. Hop diye düşüyor.
Aha bu da oldu. Aha bu da oldu. Ne oldu yani? Bu kadar kolay mıydı? Böyle şey. Olur. Bir kanımca kazanıyorum arkadaşlar. Hayır. Ne verdin kaset? Kaset kesin reklamdı. İyi soru ama benim için çok iyi soruymuş. Bu ne şimdi kaset kaset kaset. Arkadaşlar. Neyse burada kalsın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer 5 like atarsanız Happy Glass'a devam ederiz. Hoşçakalın.